Sayın Sakine Öz konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerimi bir çağrıda bulunmak için bulunma, bulunarak başlamak istiyorum. Ee, üç buçuk yaşındaki Manisalı yavrumuz Umut Yunus Emrem, Antalya'daki bir hastanede uygun kemik iliği nakli bekliyor. Sevgili babası ve annesiyle birlikte size bir çağrımız var. Belçika'da bulunan iliğin umuda umut olması için işlemlerin hızlı bitirilmesini Sağ-, Sayın Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'ndan talep ediyoruz. Umut, umutla doğsun, uygun ilik bulunsun diye tüm yetkilileri acilen göreve çağırıyoruz. Umut bize ulaştı ama Umut gibi şansı olmayan birçok çocuğumuza da aynı çağrılarda bulunmak istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüştüğümüz bu tasarıda iki bin on üç yılında iki yüz otuz yedi kadının cinayetle öldürülmesinin önüne geçecek bir düzenleme de yoktur. Bu tasarıda kadın cinayetine ve çocuk yaşta evlilikleri en ağır biçimde cezalandıracak, koruma önlemlerini artıracak bir düzenleme de yoktur. Meclisteki kanun tekliflerimize rağmen harekete geçmeyen kadın örgütlerinin uyarılarını dinlemeyen siyaset anlayışı, kadına şiddete resmen davetiye çıkarmak da yok, çıkarmaktadır. Koruma kararı aldırmasına karşın öldürülen yirmi beş kadını korumayan devlet bu sorumlulukta pay sahibidir. Koruma tedbiri varken korunamayan Akhisarlı hemşerim Fethiye Gökçen'i öldüren eşinin cezasında indirim uygulayan hukuk düzeninin asıl sorumlusu A K P hükümetidir. Yadigar Taşdelen'in, Mukaddes Tüfekçi'nin, Gülcan Çelen'in, Nebiye Katırcı'nın ve erkek şiddetiyle öldürülen, tehdit gören tüm kadınlarımızın sorumluluğu sizin üzerinizdedir. Boşanmayı engellerken gelenek göreneği bahane edip konuşan, kadını şiddete, şiddete ortam hazırlayan hükümet, sıra kadınlara istihdam, eğitim ve yaşam hakkı tanımaya gelince kadınların doğum borçlanması için kanun teklifi getirdiğimizde suskunluğa gömülmüştür. Sayın Bakan Ayşenur İslam'a buradan tekrar sormak isterim. Binlerce kadının bizden beklediği doğum borçlanması için öncü olup kanun teklifi verdim. Şimdi sıra sizde. Doğum borçlanması tasarımızı ne zaman meclis gündemine getireceksiniz? Basında konu sürekli görüşülürken genel kurulda bu konuya ne zaman çözüme bağlayacaksınız? Sayın Bakanım, Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinde çok geri sıralardayız. Kadınlara ve çocukların kentlerdeki ve köylerdeki sorunları çözmek için elimizde sağlıklı veri olması gerek. Ancak devlet bu bilgiden şu anda yoksundur. Siz bölge düzeyinde genel bilgileri aşarak il ve yerel yönetim düzeyinde güvenilir ve ayrıntılı verileri toplamak için nasıl bir örgütlenme kuracaksınız? Sayın Bakanım, işsizlik, şiddet, çocuk ve engelli bakımı, barınma iş gücüne katılma, kreş ihtiyacı, günlük ortalama kazanç, üst düzey yönetici yetiştirme, doğurganlık, sığınma evi, eğitim sorunlarıyla yaşayan biz kadınlar için birçok ilde ve yerel yönetimlerde derli toplu bilgi ve yönetim ağı kurulmamışken, sorunlarımıza dair ayrıntılı veriler önümüzde yokken, siz sorunlarımız için farklı bakanlıklar arasında nasıl bir uyumlu çalışma yürüteceksiniz? Sayın Bakan, istihdam olmadan siyasal katılım yavan kalıyor. Kadınların katıldığı kurslardan aldığı belge sonrasında istihdama ve yaşama katılımı çok büyük sorunken, siz bu sertifikaları bir belge koleksiyonu olmaktan çıkarıp işe ve aşa siyaseti katılmaya dönüş, katılmaya dönüştürmek için ne gibi çalışmalar yapacaksınız? Mikro kredi alan ancak işini sürdürmekte güçlük çeken birçok kadının bu kredileri aldıktan sonra nasıl yaşadığının takibi bakanlığınız bünyesinde ne yazık ki düzenli yapılmazken kadın istihdamı ve girişimciliği için neler üreteceksiniz? Kadın haklarına, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçenin anayasaya girmesi için somut hangi girişimlerde bulunacaksınız? Bu soru ve düşüncelerle sosyal alan olan kadını, engelliyi, yaşlılarımızı ve çocuklarımızı merkezine alan bir bakanlık olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.